Düğüm oluyor Ali Rıza. Önce Şevket, sonra bu. <laughs>
Tamam Hayriye. Tamam canım.
Ben hiç gün yüzü göremeyecek miyim? Dünyaları istemiyorum ki. Birazcık mutluluk istiyorum. Birazcık.
Yeter Hayriye. Hadi yürü.
Ayıp ayıp. Ağlatma kadıncağızı.
Ne?
Kıy artık nikahı diyorum, üzme. Giysin gelinliği dünya gözüyle, yazıktır.
Tamam kardeşim. Sen öyle diyorsan kıyarım nikahı. Ne yapayım?
Ay hiç güleceğim yoktu. Çok yaşa mi? Ay ben evlenmek istiyorum sandı.
Evet.
<laughs>
Demek genç nişanlılara benziyoruz ha? Gelinlik kız Hayriye Hanım.
Ay sus.
Gel bakalım.
Bak gör. Leyla çok mutlu olacak. Oğuz şimdiden kesenin ağzını açtığına göre kim bilir evlendikten sonra nasıl rahat ettirecek kızı.
Doğru. Biz rahat ettiremiyoruz.
Aman Şevket, ne gocunuyorsun?
Birazdan laf oraya gelecek biliyorum.
Biz zengin değiliz ama eniştemiz zengin olacak. O da bir şey. E koltuk çıkar bize de nasıl olsa.
Ferhunde ne diyorsun sen?
Şaka yaptım. Bilmiyor muyum ben seni?
Şakası bile kötü. Sakın böyle sinirim bozacak şeyler söyleme bana.
Tamam aşkım, tamam.
Evleri barkları ayrı olacak nasıl olsa. Leyla bize gelir görürüz. Onun dışında da hiçbir yakınlığımız olmayacak o adamla. Duydun mu beni? Bak çok fena olur sonra.
Peki Şevket. Uzattın ama.
Yeter ama Hayriye.
Ay sinirlerim bozuldu bir kere.
Ya millet sarhoşsun zannedecek be.
<laughs> Ay Allah korusun.
Hadi, hadi gidelim içeri.
Ay. Ay. Ay göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum.
Dikkat et, düşme. Dikkat et.
Ay. Ama.
Dikkat et. Tamam canım.
Ay kadın beni nasıl kız kurusu sandı.
Şşş, çocuklar uyanacak.
Ay.
Gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba kızım. Yatmadın mı daha?
Ah Fikretciğim yavrum.
Hadi.
Ah. Ah. Oh.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Geceniz nasıl geçti?
Çok güzel. Kimleri gördük kimleri. Metin Şentürk'ün selamı var.
Metin Şentürk mü?
Babanız beni çok güzel bir yere götürdü. Ay ihtiyacımız varmış değil mi?
Hadi Hayriye, hadi.
<laughs>
Size kahve yapayım mı?
Sağ ol, kahvelerimizi de içtik. Bunlar ne böyle?
Çer çöp.
Oğuz nişan hediyelerini getirdi.
Kim hediye istemiş ondan? Kabul etmeseydiniz.
Adettir, öyle demeyin.
Sinirlenme hayatım, sinirlenme.
İyi geceler.
İyi geceler kızım. Neler almış?
Bakmadım bile.
Şu kumaşın güzelliğine bak.
Bulunmaz Hint kumaşı. İyi geceler.
Hemen yüz buldu. İyi ki ben yoktum. Atardım kafasına getirdiklerini.
Başta ben de al götür dedim ama ısrar etti. Anladığım kadarıyla usulüne uygun olsun diye uğraşıyor. Bu da iyi niyetini gösterir babacığım.
Bana sakın o adamı savunmaya kalkma Şevket. Seni de kırarım.
Niye savunayım baba?
O adam benim kızımı kandırdı. Ama bizi kandıramaz.
Yarın Leyla'yı gelip alacak. Başvuru yapacaklar. Sana sormadan evet dedim. Ama bir an önce olsun diye.
Tamam. İyi yapmışsın.
Ferhunde de onlarla birlikte gidecek. Alışveriş de yapacaklarmış.
Kim? Çocuklar mı? Ah, ne yaparlarsa yapsınlar.
İçim soğumuyor bir türlü. Nasıl altından kalkacağım bilmiyorum. Ailemiz yavaş yavaş çözülüyor. Nerede yanlış yaptım? Nerede?
Senin ne suçun var baba?
Ama ne? Bizim ne suçumuz var?
İyi geceler.
İyi geceler çocuğum. Canım, hadi biz de yatalım artık. Gel. Yok anam tövbe, bir daha içmem. Ay şu kadarcık içtim ama yine de baş ağrısı yaptı. Of. Baban nerede?
Yürüyüşe çıktı. Sen de biraz hava alsan iyi gelir.
Hiç halim yok.
Anne, bugün Oğuz'la alışverişe çıkacağız biliyorsunuz. Özellikle istediğiniz bir şey var mı? Ne aldırayım Leyla'ya?
Bilmem.
Bir tane pranga aldır. Zincir.
Aa evet, altın zincir aldırayım, iyi hatırlattın.
Sana eğlence çıktı değil mi? Nasıl da mutlu oluyorsun böyle durumlardan.
Yine başlıyoruz galiba.
Ay susun Allah aşkına. Ay, huzursuzluk çıkarmayın. Kafam kazan gibi zaten. Ah. Babanız geldi.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Annen kalktı mı?
Evet.
Hoş geldin Ali Rıza Bey. Soğuk değil mi dışarısı?
İyi.
Baba, annem dün geceyi anlata anlata bitiremiyor. Gerçekten Metin Şentürk'le şarkı mı söyledin sen?
Hayır.
Aa ne var? Anlattım işte. Ay çocuklar görseniz öyle içten öyle samimi bir çocuk ki.
Ne güzel. E nasılsa artık tanışıyorsunuz. Düğüne de davet ederiz. Rica edersek orada da şarkı söyler.
Düğün falan olmayacak.
Ay niye baba?
Bir de niye diye soruyor musunuz? Düğün olmayacak dedim.
Büyük bir şey değil. Bizimki gibi yaparız. Hem annem de görmek ister kızını.
Söyledim Hayriye. Böyle bir düşünceniz varsa aklınızdan çıkarın.
Ama yok canım, ne düşüncem olacak? Ay ben böyle bir şey mi söyledim Ferhunde? Aa, ne düğünü canım? Beni de zor durumda bırakıyorsun.
Ben alttan aldıkça, nasıl olsa anlaşılır diye sessiz kaldıkça bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Ne kadar unutulmuş olsa da ben hala bu evin babasıyım. Lütfen herkes lafını tartarak konuşsun.
Adım atmadan önce basacağı yere dikkat etsin. Eve çamur bulaştırmasın.
Oğuz geldi mi?
Arabada bekliyormuş.
Hadi gidelim o zaman. Gel seni de okula bırakalım istersen.
İstemem. Kendim giderim.